Var. Bir dakika. Oyun başlıyor. Şunu şuraya koyacağım. Bunu mu yoksa yeni bir şey var. Yeni açalım. Şöyle normal zor. Küçük bir kesinti yaptım. Amacımız bu kaleyi yıkmak. Bak şurada bu düşman kalesi. Bu da bizim kale. Bilmeyenler için oyunu. Ne? Şu an biz oyunun başlangıç bölümündeyiz. Ben oyunu şimdi yükledim. Bayağı ilerledim. Az. Özür dilerim arkadaşlar. Az önce küçük bir aksaklık olmuş olabilir. Oyun başlıyor. Bir dakika. Facecam'i niye koymuyorum acaba? Şanslısınız çünkü bir daha yüzümü göstermeyebilirim. Göstermeyebilirim.
Facecam eklesek mi eklemesek mi ya? Yorumlara yazın. Bir dahaki videoda facecam'e ekleyeyim mi yoksa bir aboneye özel, nasıl diyeyim şimdi? Kaç abone olsun ki? 500 aboneye özel mi göstereyim? Facecam'i 500 aboneye özel mi göstereyim? Yoksa bir sonraki videoya mı? Bunu söyleyin. Ben izi istiyorum. Söyleyin, olmadı emir gibi olur vallahi. <laughs> Bu arada arkadaşlar, bu ilk videom. Kanalı yeni açtım. İnşallah gelecekte güzel bir kanal oluruz. Güzel bir kanal olacağımızı umuyorum. Gelecekte bir sürü videolar çekip eğlenceli videolar yapmayı planlıyorum. Dilerseniz başka oyunlarda oynayabiliriz. Öneri oyunlarınız varsa oynayabilirim. Hayır geç işte. Bu arada arkadaşlar ben biraz oyunu oynadığım için biliyorsunuz. İşte <laughs> böyle şeyler var. Özel güçlerim. 3 tane bundan var. Var. 3 tane bundan. Bir tane bundan. Dan şundan. Dan nasıl göstereyim bir dakika. Siz beni anlamazsınız. 3 tane bu özellikten var. 3 tane bu özellikten var. Bir tane bu özellikten var. Bir tane bu özellikten var. Bir tane bundan var. Bir tane bundan var. Bir tane bundan. Ay 9 tane bundan var. Bir tane bundan var. 2 tane bundan var. 3 tane bundan var. 8 tane bundan var. 5 tane bundan var. 3 tane bundan var. Sandığımız var mı bakalım. Kostümlerim de böyle. Devde bir kostümüm var. Bu da çiçek kostümü. Değil mi? Biz savaştaydık. Yok, savaşta değildik lan. <laughs> Ne yaptığımızı unuttum aga ya.
Şimdi bir de oyuna güncelleme gelmiş. Ben uzun zamandır oynamıyorum. Artık kalelere de değiştirebiliyoruz. Onu buldum. Bakın şuradan kaleye tıklayarak yapabilirsiniz. Şurada bir tane kale var. Ne var ya. Ya işte büyücüde de bu kostüm var. Ondan sonra bu var. Bu var. Bir de bu normal var. Ben bunu kullanıyorum. Bu Spirit'in de hiçbir boku yok. Tövbe tövbe. Pardon arkadaşlar. Okçuda bu var. Normal. Yaprak var. Buz var. Voltaic var. Bunda ise buz var. Yaprak var. Bir de klasik var. Madencide buz var. Yaprak var. Bir de no klasik var. Abi bak. Madencide yaprağı alın. Madencide kesinlikle yaprağı alın. Çünkü madenci zaten savaşta hiçbir şeye yaramıyor. Bu yüzden diğer kostümleri alarak boşa para kaybediyorsunuz. Sandıktan çıkarsa eğer çiçek kostüm, yaprak kostümünü alıp daha ucuza madenci getirerek alabilirsiniz yani. Yani böyle kostümler var işte. Neyse, sıradaki savaşımız bir pusu olacak. Pusuya gidiyoruz. Geç işte dayı. Seni dinleyemeyim 2 saat. Benim de burada yani video çekiyorum. Oha, video 8 dakika olmuş. Şarj kaç dayı? Oo, şarj 13. Bu savaşı yapalım arkadaşlar, bitireceğim videoyu çünkü şarjım az. Birazdan telefondan çektiğim için birazdan şey yapacağım yani. Ne videoyu bitireyim. Aslında abim uyanıyor, çaktırmayın, sessiz konuşacağım. Abim uyanıyor, abim. Çaktırmayın. Yanında abim var Allah. Arkadaşlar yeniliyor. Yeniliyor. Arkadaşlar yeniliyor. Ay ya. Maalesef ki kaybettik. Bence bir daha başlatalım.
Özel güç kullansak mı dayı? Şunu kullan. Oo. Gel sen hadi. Evet, güzel. Arkadaşlar şimdi bu savaşı bitir, dediğim gibi bu savaşı bitirdiğim an videoyu kapatacağım. Çünkü bir, Emre abim uyuyor, iki şarjım az. Az. Yarına görüşürüz. Yarına görüşürüz. Arkadaşlar ben Ali Mami YouTube kanalı açtım. İzlemeyi, video attım, izlemeyi unutmayın la. Oyun videosu attım. İzlemeyi unutmayın la. La bir dakika arkadaşlar, kendimle konuşuyordum la, burayı kesmemişim. <laughs> Kayıt çok uzun olmasın diye keseceğim arkadaşlar burada bir. O yüzden kestik. Arkadaşlar tekrardan başladık. Şu an son pusu geliyor. Oluyor. Saldır aslanım. Saldırın aslanlarım. Hadi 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 hadi. Yes. Kazandık beyler. Neyse arkadaşlar, hadi şarjım bitmesin. Görüşürüz. İyi nasıl desek işte anladınız siz ne diyeceğimi. Reklam. Bir dakika. Neyse arkadaşlar, hadi bay bayın. İyi eğlenceler, iyi tatiller.